Zaza dilinin tarihi gelişimi üzerine bilgi vermeye çalışacağım. E, konu görüldüğü gibi İrani diller familyası ve sınıflandırılması, Zaza dilinin İrani diller familyasındaki yeri, tarihi fonoloji, tarihi morfoloji, Zazaca'nın yeni İrani dillerle karşılaştırılması, dil ve lehçenin tanımı, etnik sorunlarda diller politikası konusuna değineceğim. İrani diller familyasının sınıflandırılması. İrani diller familyası Hint-Avrupa diller familyasının bir dalı olup Hint ve diğer <clears throat> Hindo-Cermen <clears throat> Hindo-Cermen dil familyalarıyla dil, bir tarihi dil akrabalığı vardır. İrani diller familyası toplam olarak kırk dilden ibarettir ve Zazaca da bunlardan birisidir. E, tabloda gördüğümüz gibi eski diller, eski İrani döneme ait olan diller, Orta İrani diller ve Yeni İrani diller diye sınıflandırılıyor. <clears throat> İrani dillerin bugün konuşulduğu sahalar şu kartta görülmektedir. Toplam olarak bahsettiğim bu kırk dil İran'ın büyük kısmı İran'da konuşulmakta. Diğer bir kısmı ise Afganistan ve Afganistan ve Pakistan'da konuşulmaktadır. Bu harita yok. Bakar mısın? İkinci harita çıkmadı. Bir harita daha bana çıkmadı. Neyse. Tamam.
Evet, İrani dilleri konuşma sahasına baktıktan sonra bir de Zazaca'nın konuş, yayılma alanına bir bakalım. Türkiye içerisinde gördüğümüz gibi doğu kısmında ve birçok vilayette konuşulmaktadır. Batıda Sivas'tan, kuzeyde Erzincan'dan, güneyde Diyarbakır'a kadar ve Muş'a kadar kısmen e, konuşulmaktadır Zazaca. Daha detaylı bir karta bakacak olursak şunu görebiliriz. Arkada küçük görünüyor mu yoksa yeteri okunabiliyor mu? Galiba zor okunuyor arkada. Fakat bu daha detaylı bir karttır ve hangi kazalarda e, konuşulduğu gösteriliyor. Bu tablo, bu harita e, bu yöreden gelen insanlardan bilgi edinilerek ortaya çıkarılmıştır. Zazaca'nın İrani diller familyasındaki yeri konusu. Zazaca'nın bilimsel araştırması bin sekiz yüz elli altıda başlıyor ki bugün yüz elli beş yıllık geçmişi olan bir araştırma tarihine bakabiliriz. O dönemde Avrupa'da dillerin araştırılması ve dil bilimi temelinin atılması için yoğun girişimler yapılmaktaydı. bin sekiz yüz elli altı yılında Rusya'nın Petersburg, Petersburg Bilimler Akademisi şark dilleri üzerine bilgi edinmek amacıyla Roslavl'da bulunan savaş esirlerinden dil kayıtları yapması için Peter Lerch'i görevlendirmiştir. Peter Lerch on bir hafta kendileriyle beraber kalmıştır. Lerch'in verdiği bilgiden anlaşıldığına göre aralarında en az üç Zazaca konuşmacı vardı. Palu'nun Kasan köyünden gelme Hasan, Hemi'den gelme Ali ve adı verilmeyen bir Dersimli. Lerch'in baş kaynağı Zaza Hasan'dır. Palulu Hasan'dan kaydedilip yayınlanan Zazaca metinler şundan oluşuyor: Cümle listeleri, üç masal ve Zaza aşiretlerinin kavgaları. Kendisi ayrıca on Zazaca türkü kaydetmiştir. Sekizi Hasan'dan, ikisi Ali'den. Fakat bunlar şimdiye kadar yayınlanmamıştır. Hadank'ın ima ettiğine göre Peter Lerch'in üçüncü bölümü basımı için o zaman akademik yetkili olan Karl Saleman tarafından engellenmiştir.
Lerch aynı zamanda metinlerden bir kelime listesi de hazırlamış, fakat Zazaca'nın bir gramatik analizini yapmamıştır. Zazaca metinleri Rusça ve Almanca tercümesiyle Petersburg'da yayınladı. Bu başlangıç döneminde Zazaca, Farsça ve Kurmanca üzerine küçük çaplı dil materyalinin mevcut olmasına rağmen eksik gramatik bilgilerden dolayı bu diller birbirinden ayırt edilememişti. Bu nedenle Lerch sözlüğe kaydedilen ve E, A e, ve İ ile biten on bir dişil kelimenin gramatik cinsiyetini fark etmemiştir. Mesela aşme, kerge, kayk, keyna, manga gibi. Avusturyalı dil bilimci Friedrich Müller de Zazaca'nın gramatik cinsiyeti ayırt ettiğini fark etmemiştir. Ayrıca Zazaca ile Kurmanca'nın Farsça'nın birer lehçesi olduğunu sanmış, fakat bunun bir yanılgı olduğu sonradan ortaya çıktı. Diğer yandan Peter e, Friedrich Müller incelemesinde iki önemli tespitte bulunmuştur. Birincisi Zazaca'nın Kurmanca'nın Kurmanca ile Farsça'ya karşı daha eski olduğu ve ikincisi farklı bir tarihi dil gelişiminin bulunduğu, mesela eski İrani Başve'nin Farsça ve Kurmanca'ya karşın Zazaca'da muhafaza edilmesidir. Bu ise sonraları Spiegel, Tomaschek, Geiger ve Zozin gibi bilimciler tarafından diğer misallerle desteklenmiştir. Zaza dilinin diğer metinleri Alman arkeologu ve dil bilimcisi Albert von Lecoq tarafından yayınlandı. Lecoq, Zazaca metinleri Şam'da yaşayan ve Çermük'ten gelme Omar İbn Ali'den kaydetti ve bin dokuz yüz üçte Berlin'de yayınladı. Kendisinin Zazaca metinleri bir kelime ve cümle listesiyle Almanca tercümeli kısa metinleri kapsamaktadır. Fakat gramatik olarak incelenmemiştir. Lerch ile Lecoq'un çalışmalarından sonra üçüncü dil bilimci olarak Oskar Mann bin dokuz yüz altı yılında Zaza bölgesine geldi. Siverek ve Elazığ'da <clears throat> Zazaca'dan dil kayıtları yaptı. Aynı zamanda ilk olarak Zazaca'nın gramatik yapısını inceledi. Gramatik analizinin sonucunu Siverek'ten Prusya Bilimler Akademisi'ne gönderdiği dört Haziran bin dokuz yüz altı tarihli mektubunda şöyle bildiriliyor.
Daha evvelde tarafından savunulan görüş tasdik edildi. Yani Zazaca'nın hiç Kürtçe olmadığı. Turfan metinlerindeki Orta Farsçanın kuzey lehçesinin tüm garip fiil çekimlerini burada Zazaca'da tekrar görüyorum. Mann mektuplarında yazdığına göre daha evvel Siverek'teyken Dersim'e gitmeyi de planlamış. Harput, Hozat ve Mazgirt'teki çalışmaların ön safhası olarak kendisinin derlediği kelimelerden istifade edebilirim. otuz Haziran dört Temmuz bin dokuz yüz altı. iki üç gün daha burada kalacağım. Sonra Harput ve adı biraz kötüye çıkarılan Dersim'e de daha az kalırım diye yazmış. Mezre'den, bugünkü Elazığ'dan bire bir iki Ağustos bin dokuz yüz altı tarihinde şunu yazıyor. Gelecek pazartesi altı Ağustos'ta Yaban Dersim'e küçük bir seyahate girişeceğim. En çok sekiz günlüğüne daha bilinmeyen bir çivi yazısıyla Zaza dili içindir. Fakat Fırat'tan atıyla beraber kelekle karşıya geçerken bir kaza geçiriyor ve dönmek zorunda kalıyor. Mann Dersim'i görme amacına ulaşamadan Harput'u terk edip Palu üzerinden Muş'a, oradan da İran ve Irak seyahatine devam edip dillerin kayıt ve analizini yaptı. Doğu Anadolu, İran ve Irak'ta kaldığı toplam üç yıllık sürede birçok yeni İrani dilin kayıt ve analizini gerçekleştirdi. Her şeyden önce her, her şeyden önce Zazaca, Goranca ve Lurca'nın gramatik yapısını tanıttıktan sonra Batı İran dillerin tarihi özellikleri açıklığa kavuştu ve bunları Die Tajik Mundarten der Provinz Fars, yani Fars e, eyaletinin Tacik ağızları adlı eserinde kuzey ve güney grupları diye ikiye ayırdı. Mann'ın attığı bu e, Batı İrani dillerin tarihi sınıflandırma temeli İranistik'te günümüze kadar halen geçerlidir. O zamana kadar yanlış olarak sanıldığı gibi Zazaca'nın katiyen Kürtçe olmadığını başta Mann bilimsel olarak ispat etti ve Kuzeybatı diller grubuna dahil olduğunu ortaya koydu.
İncelemesinin verdiği sonuca göre aynı zamanda o döneme kadar yine yanlış olarak Kürtçe zannedilen Guranca ile Lurca'nın da bağımsız olduğu ortaya çıktı. Guranca Kuzeybatı ve Lurca Güneybatı dil grubuna aittir. Man, Kurmanca, Soranca, Mukrice'yi birer bağımsız dil olarak Kuzeybatı dil grubunun e, yanında özel bir grup olarak sınıflandırdı. Mann'ın bu sınıflandırmasını bin dokuz yüz yirmide e, Tedesco devraldı. Fakat <clears throat> Hadank'ın tenkit ettiği gibi bu diller hakkında bilgi sahibi olmadan ve açık bir gerekçe göstermeden değiştirerek Kurmanca ile Soranca'yı da Kuzeybatı dil grubuna kattı. Mann'ın ölümünden sonra Prusya Bilimler Akademisi Hadank, Hadank'ı onun eserini tamamlaması için görevlendirdi. Hadank, Mann'ın dil kayıtlarını büyük titizlikle işledi ve bin dokuz yüz otuz ikide ilk Zazaca grameri yayınladı. üç yüz doksan sekiz sayfa. Böylece o zamana kadar araştırmada ihmal edilen bu dilin layık değeri verildi. Zaza biliminin temelini atma ve uluslararası düzeyde kabul ettirme Alman bilimcileri Oskar Mann ile Karl Hadank'ın büyük hizmeti sayesindedir. Mann'ın küçük çaplı Zazaca metinleri Hadank'a yetmedi. Zazaca araştırmasını genişletmek için daha zengin dil materyali elde etmeyi planlıyordu. Bu amaçla bin dokuz yüz otuz ikide Suriye ve Irak'ta Zazaca metinleri kaydetmek için bir bilimsel araştırma seyahatine girişti. Fakat yanlış bir kılavuzun tuzağına düştüğünü önceden bilemezdi. Yani Zazalara karşı olan Kürt politikacısı Celadet Bedirhan'ın rastlaması. Ancak bir zaman sonra bunun farkına varıyor ve not defterine şunu yazıyor. Emir Zazaları Kürt sayıyor ve hepsini Kürtleşmiş olarak görmek istiyor. Benim Zazaca'ya bu kadar ilgi göstermem pek hoşuna gitmiyor. Zaza dilinin dil tarihindeki yeri Mann'dan sonra Hadank, Tedesco, Morgenstierne, Oranski, Windfuhr, Rastorgujeva ve Gippert taraf, Gippert diğer bilimciler tarafından incelenmiş ve aynen tespit edilmiştir.
Zaza dilinin araştırma tarihinden e, ha, Selcan gramerinde detaylı olarak bahsetmektedir. Kuzey Avesçe ile Güney Avesçe e, arasındaki önemli ayrılıklara geliyoruz. E, Batı İran dillerinin kuzey ve güney sınıflandırması vardır. E, bu, bu konuda Avesçe kuzey grubu, dil grubuna, Farsça ise güney dil grubuna giriyor, girmektedir. Bunu tabi tarihi belgeler, dil belgelerine dayanmaktadır bu tespitler ve dillerin sınıflandırması da e, bu temel üzerinden yapılmaktadır. Mesela bilmek kelimesini ele alırsak eski İranca'da şöyle o zaman şurada yazalım. Evet, mesela bir misal vereyim. Eski İranca'da zana diye bahsedilir. Avesçe'de fiil kökü zan olarak geçiyor. Eski Farsça'da dan, yani bilmek fiilinin köküdür. Orta Farsça'da dan, Partça'da zan, Zazaca'da da zandır. Zanaene. Yeni Farsça dan ve mastarı danestan. Bu kuzey-güney ayrılığı olan Z D Orta İrani dönemde de devam ediyor. Kuzeyli Partça'da Zan ve Güneyli Orta Farsça'da Dan, Yeni İrani dönemde bu tarihi dil karşıtlığı Zazaca'da da Zan, Zanane ve Yeni Farsça'da Danestan görünmektedir. Bundan bahsettik. Bu kısa bir misaldir. Tabi bu misaller daha da çoğaltılabilir. Bununla demek istiyorum ki dil biliminde dil kayıtları temelinde bu tespitler yapılmaktadır ve dillerin tarihi gelişmesi ve sınıflandırılması bu temele dayanarak yapılmaktadır.
Şu tabloya da bir göz atarsak burada da e, bazı misalleri görebiliriz. Evet, burada yine aynı misal. Bilmek fiili eski İranca'da, Avesçe'de, eski Farsça, Orta Farsça, Partça, Partça da Orta İrani dillerden sayılıyor ve Zazaca'da da günümüzde zan ve zanan olarak geçiyor. Yeni Farsça'da şu şekildedir. Diğer başka bir örnek verirsek, bu da ben kelimesi. Bu enteresan bir kelimedir. Eski İranca'da azam, Avesçe'de azem, Farsça'da adam. Orta Farsça'da bir değişiklik oluyor. Fakat Partça'da az olarak kalıyor. Zazaca'da bakıyoruz, Partça ile bir yakınlığı bulunmaktadır. Yeni Farsça'da ise e, o eski kelime kalmamıştır. Onun yerine bu kelime yerini almıştır. Bu misaller daha da devam ediyor. Kalp kelimesinde de aynı özellik vardır. El kelimesine bakarsak yine aynı aynı neticeleri görüyoruz. Bir de üç kelimesini, on kelimesini ve oğul kelimesini mukayese edersek ve tarihi gelişimini izlersek dillerin ne şekilde değişime uğradığı ortaya çıkıyor.